Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret, gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret, gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Ya bozuldu rahatım, helal para kovalarken kan çıkarttı hasmım. Sokakta kırılmadı kol kalmadı caydım. Memleketin karanlığını kesmek bize farzmış. İstanbul'da fay hatlarım attı. Mil çekmişim gözlerime, ben karışmam artık. Ekmeğinde insanları zeptedikçe battı bize kahpelerin namluları, siz düşünün artık. Fiziki takipler, sivil nüanslar, kumar ya da gayrimeşru kolay para paklar. Kaybolan bedenlerden kim sorumlu başkan? Bir yıldız olup kayar bütün umutlarım baştan. Kaçıncı feryat, kaçıncı isyan, şu koca dünya güldürmedi bizi içten asla. Dizlerim kırılsa da düştüğüm bu yolda, şereftir ayakta ölmek bizim sokakta. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret, gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret, gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi. Var ölüme bile davet, çekiyor gönül hasret, gecenin sonu kasvet. Büyük İstanbul küçücük kümes gibi.
Her seferinde yapabilirler mi bunu?
Yaparlar hocam ya.
Değil mi?
Ha, yaparlar yaparlar. Arkadaşlar kalksanıza. Ya kestik. Abi kalksana. Hocam bunlar gerçekten vurulmuş. Hocam. Abi ne demek gerçekten vurulmuş lan?